Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli kavmin had. Sadakallahul azim. Ve bellaga rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selim. Estaizu billah. Ve likulli kavmin had. Sadakallahul azim. Ra'd suresi yedinci ayeti celile. Her bir kavim için yol gösteren vardır buyuruluyor. Erselallahu rusule mübeşşirine ve münzirine. Halik-i lem yezel, Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Rasullerini, Peygamberlerimizi ta Adem Aleyhisselam'dan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kadar hem müjdeleyici hem de korkutucu olarak göndermiştir. Müjdeleyici, Mevlamızın yolunu tutanlar, korkutucu, kendisini ateşe atanlar. Estağfirullah. Ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Sadakallahu azim. İsra suresi ayet on beş. Burada da Mevlamız ve mâ kunnâ muazzibîn. Biz azab eder olmadık. Hatta neb'ase rasûlâ. Peygamber göndermediğimiz bir kavme azab eder olmadık. Bundan biz ne anlayacağız? Emerallahu bittihadil kudve ve saliha. Emerallah. Allahu Zülcelal emir buyuruyor. Ne ile?
İttihazil kudveti ve saliha. Mutlak bir öncümüz olacak. Bize bir yol gösteren salihlerden bir kişi bulunacak. Bunu, bunu artık Türkçe'ye çevirmek pek zor oluyor. İttihad etmek diyeceğiz. Zaten okuduğumuz ittihad etmek. Edineceğiz. Böyle bir yol takip edeceğiz. Şimdi izahına sonra girelim diyeceğim ama kısaca söyleyeyim. Diyelim ki çocuğumuzu biz okullara veriyoruz. Verdiğimizde nedir? Bir öğretmeni vardır. Bir meslek sahibi olunacak. Mutlaka o mesleğin uzmanı olan bir kimse vardır. Yoksa nasıl olsun? Bir tamirci dahi öyle, bir ayakkabıcı dahi öyle. Ne olursa olsun. Estaizu billah. Lekad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasene. El-Ahzab yirmi bir. Estağfirullah. Lekad kâne lekum fi Rasulillahi üsvetun hasene. Hiç şüphesiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'de sizin için en güzel misal vardır. Bak Allah'ımız kudveyi, öncüyü bize haber veriyor. Şimdi üsve kudve veznindedir. Lekad kânet lekum üsvetun hasene fi İbrahim vellezîne ma'ahu. El-Mümtehine dört. Sizin için güzel bir örnek İbrahim ile beraberindekilerde vardır. Sizin için güzel bir örnek, misal İbrahim Aleyhisselam ve onun beraberindekilerde vardır. Şimdi mutlak bir e, önder bulunacak. Bize yol gösteren bulunacak. Hangi meslek olursa olsun. Ama kimi takip edeceğiz, onu Rabbimiz bize ifade buyuruyor. Demek ki herkesin arkasından da gidilmez. Caiz bile değildir. Estaizu. Vettebi' sebile men enâbe iley. Sadakallahul azim. İlâ ahiril. Lokman suresi on beşinci ayet celle vettebi' uy. Takip et. Sebile men, şol bir kimsenin yoluna ki iley, Bana tabi olan kimsenin yoluna uy. Demek ki Allah'ımızın emrini Celle Celaluhu takip ediyorsa, Habibine uyuyorsa, Ehlullah'a da muvafık bir yaşantısı varsa onlara uy, onun dışındakileri katiyen takip etme demek. El-Araf yüz kırk ikinci ayeti celilede de estağfurullah ve la tettebi' sebilel müfsidin. Ne buyuruyor Mevla-i Zülcelal'imiz? Ve la tettebi' sakın ha arkalarından gitme. Sözlerine de uyma. Sebile ve te, ve la tettebi sebilel müfsidin. Ortalığı karıştıran demek. Müfsid zaten fesat. Karıştıran kimselerin arkasından da gitme. Mesela fikrini karıştırıyor. Kafanı karıştırıyor. Nasıl karıştırıyor? Mesela itikadi yönden Allah'ımız için bir el isnadı, diyelim istiva, bu itikat kitaplarımızda geçer. İşte Cenab-ı Hak arşın üzerine oturmuştur diye, bu yüce kudretidir. Bu gibi yanlış düşüncelere götürecek olursa, mesela Kur'an-ı Azimüşşan'a dikkat ederiz ama dışındakilere yok diyor. Yani çok yanlış söylüyor. Biz bunu çok söyledik. Bir ihtiyaç duymuyorum. Şu kadarını söyleyebilirim. Zaten Kur'an'a uy dendiği zaman biraz önce okuduğumuz Ahzab suresindeki yirmi birinci ayet-i celile, bu ne kadar büyük bir cehalet. Resulullah'ta sizin için en güzel misal var buyuruluyor. Ne kadar boş. Diyorum ki bu boşluğu mutlak kardeşlerimiz doldursun. Mutlak doldursun ama. İyi bir gayretle, iyi bir çabayla. Üstazlarımızın eserini okusak tamam biz. Mesela Sami Efendimiz Hazretlerinin Musahabe beşini okusak yeter. Kenzül İrfan'ın sanki Esad Erbili Hazretleri'nin bin bir hadisinin küçültülmüş şekli. Muhtasar derler buna, muhtasar. Onun özeti. Evet. Mesela ahlaken, yaşantı olarak.
Kur'an-ı Azimüşşan'da apaçık nas deriz biz buna. Nasla, Kur'an'la beyan buyurulan nedir? Kadınların örtünmesi. Örtünmese de olur. İşte olmaz. Bu gibi düşüncelere katiyen bu yanlış düşüncede olanları takip etmeyin. Bilebildiklerimi söylüyorum size. Mesela ya kavmi ittebi'uni ehdikum sebiler reşad. Bana tabi olun ki, bana tabi olun ki size doğru yolu göstereyim. Gafir suresinde otuz sekizinci ayeti celile. Demek ki yol gösterici kimlermiş? Peygamberlermiş. Estağfurullah. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sadakallahu lazım. Yasin suresi yirmi birinci ayet celile. Bunu söyleyen kim? Habibün Neccar. Geldiler ya Antakya'ya, İsa Aleyhisselam'ın havarileri geldiler. Onlara dedi ki halkına, çünkü siz bize uğursuzluk getirdiniz diyorlar. Halkına Estağfirullah. İttebi'u men la yes'elukum ecran. Sizden hiçbir ücret beklemeyen şu mübarek insanlara uyun ve hum muhtedun. Onlar hidayete ermiş kimselerdir dedi. Estağfirullah. Ulaikellezine hedallahu febihudâhu muktedi. İlâ âhiril ayet sallallahu aleyhi ve sellem. El-En'am doksan. Peygamberler Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Sen de onların gittiği yoldan yürü. Sonra geri geçiyoruz ariflere. Ariflerin dereceleri. Mesela evliya diyoruz, asfiya diyoruz, gavs ifadesini kullanıyoruz, kutup ifadelerini kullanıyoruz. Bunlar nereden meydana geliyor? Bütün Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran yüz altmış üç. Hüm derecatun indallah. Her biri için yaptıklarına göre dereceler vardır.
Estağfurullah. Ve likullin derecatun mimme amilu. Yine aynı, aynı manayı içerir. Yapmış oldukları güzel amellere mukabil Halikimiz dereceler ihsan buyuruyor. Velel ahiretu ekberu derecatin ve ekberu tefdila. İsra suresi yirmi bir. Sadakallahu lazim. Ahiret dereceler ve üstünlük bakımından daha büyüktür. Ruviyen Nesai selâthun men kunne fîh istehakka velâyetallah. Ruviyen Nesai, Nesai'de rivayet ediliyor. Selâthun men kunne fîh, kimde şu üç hal varsa istehakka velâyetallah, Allah'ın velisi olmaya hak kazanmıştır. Hilmun asilun yedfa'u bihi sefihes sefih. Böyle kendisini bilmezler demek bu sefihe sefih. Kendisini bilmeyen kimselerin o kötü halleri var ya, onları def edendir. Onları yok edendir. Onları yok edecek bir hilmiyete sahip kişilerdir. Hilmun asilun yedfa'u bihi sefihe sefih. Tabi bütün ölçüler Kur'an'la konacak. Bu Edvaul Beyan diye bunu ilim erbabı bilir. Kitab-ı Kerim'imizdeki ayet-i celileleri yine ayetlerle izah eder. Oralara baktığımız zaman şunu müşahede ediyoruz. Mesela diyelim ki sefih bir kimse. Ona karşı bizim tavrımız ne olacak? Allah'ımız buyuruyor. Estağfurullah, Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Vellezîne ma'hu eşiddâ'u alel küffâr ruhamâ'u beynehum. Müminlere karşı gayet şefkatli, kafirlere karşı onurludur. Ya eyyühen nebi cahidil kuffara vel münâfikîne ve aleyhim ve mevâhum cehennem.
Ey Nebim, kafirlere karşı şiddetli ol, münafıklara delil ve hüccet getir ki onların barınağı cehennemdir, ne kötü dönüş yeri. Estağfurullah. Katilüllezine yelûnekum minel kuffar vel yecidû fîkum gilza ve alemu ennallâhe ma'al muttaqîn. Sadakallahu aleyhi. Tevbe suresi. Kafirlere karşı şiddetli olun, yanı başınızda hiçbir kafir bırakmayın. Allah'ımız takva sahipleriyle beraberdir. Onlara yumuşak davranmayın buyuruyor. Onlar sizde bir şiddet görsünler. Daha Estağfurullah, ezilletin alel müminine e'izzetin alel kafirin. Kafirlere karşı onurlu, müminlere karşı şefkatli olun buyuruyor. Hani hilmiyetin ölçüsü, esası budur Kitab-ı Kerim'imizde. Hilmun asilun yetfe'u bihi sefihe sefih. Sefihlerin, ingin insanların, düşük insanların o düşük hallerini siz hilmiyetinizle, bu müminlere karşı. Tarihte misaller çok. Mesela Kanuni'nin Fransa'da ilan edilen, yapılan, nasıl söyleyeyim bunu, nasıl dilim varsın bu çılgınlığa demeyeceğim. Bu çılgınlığa karşı eğer kaldırmazsanız at nallarını ülkenizde duyarsınız askerlerimin dediği gibi. Ve vera'un sadigun yahcuzuhu an maharimillah. Velilerin sıfatları anlatılıyor. Onlar, o hayırlı kimseler, Allah'ımızın haram kıldıklarından onları koruyan ne vardır? Bir takva vardır, bir Allah korkusu vardır onlarda. Celle Celaluhu. Haram der, kaçınırlar, katiyen o kötülüğü de işlemezler. Ve hulukun hasen yudari bihin nas. Güzel ahlakıyla insanları idare ederler. Daha bunlarda hangi sıfatlar vardır? Maide suresinde elli dördüncü ayet cellede Estağfurullah, yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Nedir bu? Makamur rıda. Rıza makamıdır. Kul Allah'tan razı, Allah da kulundan razı Celle Celaluhu. Estağfurullah, radiyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan, onlar da Mevla'dan razı olan kimselerdir.
Ve makamul ihtida. Bunlar hidayete ermiş, insanları da hakka kılavuzlayan kişilerdir. Daha özellikleri nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçen özelliklerini, bu binde biridir. Şu ifade ettiğimiz bizim. Binde biri. Bakara suresinde yüz altmış beşinci ayet Celle Şanuhu وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Onların Allah'a olan sevgileri her şeyden fazladır. فَاِنَّ بَابَ الْهِدَايَةِ هُوَ الْاِنَابَ. فَاِنَّ بَابَ الْهِدَايَ, hidayet kapısı var ya, huvel inabe. Bu nedir? Yine ayet celleyle ifade edeceğiz. Estağfurullah. Ve yehdi ileyhi men yunib. Estağfurullah. Ve yehdi ileyhi men yunib. Şura on üç. Kendine yönelenleri doğru yola ileticidir. Hidayet kapısı bu. Kurtuluşa ermek istiyor. Biz okuyoruz ya Fatiha suresinde her zaman hesabına. İhdina, bizi kılavuzla ya Rab. Es-sıratal müstakim, dosdoğru yola. Bu ayet celleyi yine Kur'an-ı Kerim'den Şura suresindeki on üçüncü ayetle izah ediyoruz. Estağfurullah. Ve yehdi ileyhi men yunib. Kendine yönelenleri doğru yola ileticidir. Yeter ki dönün buyuruyor. Yeter ki dönün, onları Cenab-ı Hak hidayete eriştiriyor. Bu Taha suresinde Mevla-i Zülcelal'imiz Taha suresinde ondan evvelki ayet olabilir. Estağfurullah. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti seyec'alu lehumur rahmânu vüddâ. Bir de Yunus suresinde geçer. Estağfurullah. İnnellezîne âmenû, iman edenler, ama hakikaten iman eden, taklidine değil bu. Hakiki. Bütün vücudunda imanın eseri görülüyor. Hayatında, yaşantısında ve salih amel işleyen. Salih amel Kur'an-ı Azimüşşan'a uygun. Seyec'alu lehumur rahmanu vüdde. Allah'ımız onlara bir sevgi meydana getiriyor. İnsanlar onu seviyor. Muhabbet ediyorlar.
Bu ayeti celilenin izahını şu şekilde müfessirin izah yapmıştır. Cenab-ı Hak bir kulunu sevince Cebrail Aleyhisselam'a söylüyor. Cebrail Aleyhisselam da meleklere, daha sonra yeryüzüne iniyor. Bunun aksi de var. Allah'ımız muhafaza buyursun. Sevmeyecek olursa Cebrail Aleyhisselam, o da meleklere, sonunda insanlar da ondan nefret eder bir hale geliyor. Ni'mel abd innehu evvab. Sad suresi kırk dördüncü ayet celle hesabıyla. Ni'mel abd, ne güzel bir kul. Bu ne güzel bir kul derken innehu evvab rüccâun ilallahi teala. Var gücüyle, her şeyiyle Mevla'ya yönelmiş. Nefsiyle de yönelmiş, ruhuyla da yönelmiş, azasıyla da yönelmiş, eviyle, barkıyla, çocuğuyla, çoluğuyla, işiyle, gücüyle, her şeyiyle Mevla'ya yönelmiş. Aman ha diyor, rızkıma bir haram karışmasın diyor, son derece dikkat edin. İşinde, gücünde, her şeyinde dikkatli. An Enes'in radıyallahu anh kal sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar. An Enes'in radıyallahu anh kal sallallahu teala aleyhi ve sellem, Hazreti Enes'ten Efendimiz buyuruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Len tahluvel ard. Yeryüzü hiçbir zaman boş kalmayacaktır. Min erba'ine raculen. kırk kişiden hiçbir zaman eksik değildir. Yalnız hadis-i şeriflerin değişik şekilleri var. Birisi bu. Daha başka hadis-i şeriflerin ifade ediliş tarzı da vardır. Mislü Halilir Rahman, İbrahim Aleyhisselam'ın huyunda olan, İbrahim Aleyhisselam'ın huyunda olan, febihim yuskavne, siz onlar hürmetine, onlar hürmetine yağmurları yağar, siz istifade edersiniz. Ve bihim yunsarun, onlar sayesinde de siz yardıma mazhar olursunuz. Yani hiçbir sıkıntı, dert, elem görmezsiniz. Hep onlar hürmetin olur. Cenab-ı Hak onları çok sevdiği için onların hürmetine siz buyuruyor korunursunuz, muhafaza olursunuz. Yani bir düşmanın galebesi olmaz.
Yani muvaffak olamaz. Yapmak istese bile buna muvaffak olamaz ve siz onlar hürmetine de yer içersiniz. Diğer yerlerdeki geçen hadisi şeriflere de çok uygun. Ama vecizdir, mucizdir. Efendimizin hadis-i şerifleri çok kısa kelimelerle, cümlelerle çok büyük manalar ifade ediyor. Demek ki bunların bu okuduğum ayet-i celilelerde ve Nesai'nin rivayetinde ifade edildiğine göre hilim sahibi kimselerdir. Yumuşak huylu. Bu halleriyle sefihlerin sefih hallerinden muhafaza olurlar, onu def ederler o güzellikleriyle. Yani üzerlerine o pisliği katiyen sıçratmazlar. Çünkü hilim sahibi kimselerdir. Sadıktırlar, Mevla'dan korkarlar, o korkuları kendileri haramlardan korur, muhafaza eder, katiyen ona yakın olmazlar. Öyle kıl kavli, bilmem falan, işte bir yolu vardır, ne demezler onlar, azimetle amel eden kimselerdir. Sorulmuş ya büyüklerimize efendim şu konuda ne dersiniz? Gene söylüyorum. Buyuruyorlar ki doksan dokuz alim buna evet dese, bir tanesi de hayır dese biz o hayır diyeni takip ederiz. Böyle dikkatlidirler. Bu Mevla'nın korkusundan ileri gelir. Özetle de aslında bir müridin de bir dervişin de huyunu, edebini, ahlakını, her şeyini özetledi. Kur'an-ı Kerim'de ne güzel geçti. Şurada anladığımız Cenab-ı Hak bize gelin diyor, gelin dönün diyor bana. Bu dönüş tam manasıyla olur ama. O dönüş kalp döndüğü zaman Rabbi Zülcelal'imize o kimsenin her halinden belli olur zaten döndüğü Cenab-ı Hakk'a. O vakar haliyle belli olur, itminan derler ona. Ve güzel ahlaktır ve bununla da insanları idare ederler. Ravi an İbn Abbas'in radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Cenab-ı Hak cümlemizi yollarında daim ve kaim eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aleyhisselatü vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehline, ashabına, Peygamberanizam ve piranizam bütün geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.
Ya Nabi salam alayka, Ya Rasul salam alayka, Ya Habib salam alayka, salawatullah alayka.